Cuma günü ons fiyatındaki yükselişe paralel değer kazanan gram altın, günü beş bin yedi yüz altmış beş liradan tamamladı. Haftanın ilk işlem gününe de değer kazancıyla başlayan beş bin yedi yüz seksen yedi lira seviyesinde bulunuyor. Çeyrek altın dokuz bin beş yüz doksan liradan, Cumhuriyet altını ise otuz sekiz bin yüz doksan liradan satılıyor. Güne yükselişle başlayan altının ons fiyatı önceki kapanışın yüzde sıfır virgül üç üstünde dört bin iki yüz otuz dolarda seyrediyor. Öte yandan gümüşün ons fiyatı da elli yedi virgül dokuz dolarla bugün rekor tazeledi. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D, Aralık'ta faiz indirimine gideceğine yönelik beklentilerin gücünü koruması altın fiyatlarını desteklemeye devam ediyor. Öte yandan dolar endeksi bugün doksan dokuz virgül üç seviyesine gerileyerek iki haftanın en düşük seviyesini gördü. Finans analisti İslam Memiş de sosyal medya hesabından bir uyarıda bulundu. Memiş şunları kaydetti. Altın borçlanıp araç almayın, altın borçlanarak tatile gitmeyin, altın borçlanarak borsaya girmeyin, altın borçlanarak kripto para almayın, altın borçlanarak harcama yapmayın. Memiş piyasalara ilişkin değerlendirmesinde yatırımcıların yön değiştirmesi gerektiğini belirtti. iki bin yirmi altıda en çok kazandıracak yatırım aracını net bir ifadeyle açıklayan Memiş, gümüş, iki bin yirmi altıda altını geride bırakacak dedi. Gram gümüşte yıl içinde görülen rekor seviyelere dikkat çeken Memiş, gram fiyatının yetmiş üç virgül doksan yedi T L'ye, ons tarafının ise elli dört dolara kadar yükseldiğini hatırlattı. Gümüş fiyatlarındaki artışın temel nedeninin altın-gümüş rasyosundaki düşüş olduğunu belirten Memiş şu ifadeleri kullandı. on bir ayın şampiyonu gümüş oldu. Altını tahtından etti. iki bin yirmi beşin kazananı gümüştü. iki bin yirmi altıda da tablo değişmeyecek. Rasyonun altmış yedi seviyesine gerilemesini bekliyorum. Bu da gümüş fiyatlarını daha yukarı taşıyacak. Kısa vadede düzeltmeler görülse de uzun vadeli görünümde gümüş için iyimser olduğunu aktaran Memiş, gram fiyatında üç haneli seviyelerin hedeflendiğini söyledi. Yıllık beklentilerini şöyle paylaştı. iki bin yirmi altıda gram gümüşte yüz yirmi Türk Lirası, ons tarafında yetmiş beş dolar hedefimiz devam ediyor. Memiş'in en sert uyarısı yatırım stratejisine yönelik oldu. iki bin yirmi altıda sert iniş çıkışlarla dolu bir piyasanın görülebileceğini belirten Memiş, şunları söyledi. Bir ay sert düşüş, bir ay sert yükseliş görebiliriz. Öngörülebilirliğin azaldığı bir yıl olacak. En çok kaybedenler kısa vadeli işlem yapanlar ve kaldıraç kullananlar olur. Kaldıraçlı işlem yapanların batma riski çok yüksek. Altının geleceğine dair de değerlendirme yapan Memiş, Fed'in faiz indirimine gitmesi veya küresel gerilimin artması halinde gram altının altı bin Türk Lirası seviyesine ulaşabileceğini belirtti. Memiş, aksi senaryoda yılın beş beş yüz beş yedi yüz Türk Lirası bandında tamamlanabileceğini söyledi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, iki bin yirmi altı yılına ilişkin dikkat çeken uyarılarda bulundu. Yeni yılın finansal anlamda büyük manipülasyonlara sahne olacağını belirten Memiş, kısa vadeli ve kaldıraçlı işlem yapan yatırımcılara sert bir şekilde seslendi. O işlemleri yapanlar batacak.
Memiş'e göre iki bin yirmi altıda kazandıracak yatırım aracı ise gümüş olacak. Gümüş, altını geride bıraktı. iki bin yirmi altının da şampiyonu olacak. iki bin yirmi beş yılının son günlerinde yatırımcıları uyaran İslam Memiş, gümüşün yıl boyunca altından daha iyi performans gösterdiğini söyledi. Gram gümüşün yetmiş üç Türk Lirası doksan yedi kuruş, ons gümüşün elli dört dolar seviyelerini görerek yatırımcısını sevindirdiğini belirtti. Memiş, altına gümüş rasyosundaki düşüşün bu yükselişi tetiklediğine dikkat çekti. Rasyo yetmiş yediye kadar düştü. Bu, gümüşün altına kıyasla daha avantajlı hale geldiğini gösteriyor. iki bin yirmi beşte olduğu gibi iki bin yirmi altıda da yatırımcısına en fazla kazandıracak ürün gümüş olacak. Hatta altınla aradaki fark daha da açılabilir. Orta ve uzun vadede gümüş fiyatlarında yukarı yönlü seyrin süreceğini vurgulayan Memiş, iki bin yirmi altı yılı içinde gram gümüş fiyatının üç haneli seviyelere ulaşabileceğini dile getirdi. Beklentimiz gramda yüz yirmi Türk Lirası, ons tarafında ise yetmiş beş dolar seviyesidir. Tabii kısa vadede yetmiş dört ile yetmiş beş Türk Lirası bandında kar satışları olabilir. Ancak genel trend yukarı yönlü olacak. Yatırımcılara strateji uyarısı yapan İslam Memiş, iki bin yirmi altının dalgalı ve yönü belirsiz bir yıl olacağını söyledi. Özellikle kısa vadeli alsat yapanlar ile kaldıraçlı işlem açanlara dikkatli olmaları gerektiğini hatırlattı. Piyasalarda bir ay sert düşüş, diğer ay sert yükseliş görülebilir. Bu oynaklık ortamında duygusal ve panikle işlem yapan yatırımcılar büyük zarar görecek. Hele ki kaldıraçlı işlem yapanlar. Bu sistemde riskin dozu artıyor. iki bin yirmi altıda kaldıraçlı pozisyon açanların büyük bölümü batacak. iki bin yirmi beş yılı, altın ve gümüş yatırımlarının kazanç rekorları kırdığı bir yıl oldu. Ancak yatırımcılar, iki bin yirmi altı için en doğru stratejiyi merak ediyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yeni yılda yatırımcılara yön verecek açıklamalarda bulundu ve iki bin yirmi altının en çok kazandıracak yatırım aracını gümüş olarak duyurdu. Memiş, iki bin yirmi beş yılının yatırım şampiyonunun gümüş olduğunu belirterek, gümüş, altına kıyasla daha fazla kazandırdı. Ekim ayında zirve seviyelerini gördü ve yatırımcılar doğru pozisyon aldı dedi. Gümüşün iki bin yirmide iki Türk Lirası beş kuruş seviyesinde olduğunu hatırlatan Memiş, bugün gümüş yetmiş dört Türk Lirası, ons ise elli dört dolar seviyesinde. Son beş yılın haritası, yatırımcılar için yol gösterici olacak ifadelerini kullandı. Altın fiyatlarının kısa vadeli dalgalanmalara açık olduğunu söyleyen Memiş, savaş veya barış haberlerinin altın üzerinde belirleyici olacağını vurguladı. Memiş'e göre, altın fiyatları dört sıfır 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 dört iki yüz dolar aralığını takip edecek ve iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde olası bir barış haberinde üç sekiz yüz üç dokuz yüz dolar seviyeleri sürpriz olmayacak. Yatırımcıların altın ve gümüş dışında değerlendirebileceği araçlara da değinen Memiş, Euro'nun mantıklı bir alternatif olduğunu söyledi. Ayrıca Çin yuanı ve Rus rublesinin önümüzdeki dört yıl içinde dolara kıyasla performansının iyi olacağını ekledi. Altının altı bin Türk lirası olma ihtimaline dair değerlendirmede bulunan Memiş, F E D faiz indirimi olursa gram altın altı bin T L'yi görebilir. Amerika Birleşik Devletleri, Venezuela'ya saldırırsa bu rakam daha da gündeme gelebilir. Ancak tam tersi bir tabloda yılı beş beş yüz beş yedi yüz Türk lirası aralığında tamamlarız. Net bir rakam vermek zor dedi. Son olarak Memiş, iki bin yirmi altı için yatırımcıları şu şekilde uyardı. iki bin yirmi beş yılının şampiyonu gümüştü. iki bin yirmi altının şampiyonu da gümüş olacak. Gümüş yatırımında iki bin yirmi altı yılı çok önemli. Yatırımcılar, altın ve gümüş fiyatlarındaki dalgalanmaları, döviz kurlarını ve küresel ekonomik gelişmeleri yakından takip ederek iki bin yirmi altı için portföylerini çeşitlendirmeyi düşünebilir. Altın fiyatları, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, F E D, kaynaklı faiz indirim beklentileriyle yeniden hareketlendi. Kendi rekorunu henüz kırmasa da kritik direnç noktalarını aşan sarı metal, yatırımcısını heyecanlandırdı. Televizyon ekranlarında piyasayı değerlendiren emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen, yükselişin perde arkasını anlattı ve yatırımcıları bekleyen yeni süreci açıkladı. Piyasalarda faiz beklentisinin fiyatlara doğrudan yansıdığını belirten Ergezen, ons altındaki teknik seviyeye dikkat çekti. Ergezen, altın tarafında hala zirveyi geçmedik ama ons altın bazında kritik olan dört bin iki yüz dolar bandının üzerine çıkıldığı ifadelerini kullandı. Piyasadaki para akışının yön değiştirdiğini vurgulayan uzman isim, genel tabloya baktığımızda paranın bir miktar daha kıymetli metallere gittiğini görüyoruz. Hem borsa hem de emtialar tarafında kıymetli metaller hariç tutulduğunda çok fazla marj olmadığını görüyoruz değerlendirmesinde bulundu. Altındaki yükselişe rağmen asıl performansın gümüşten geldiği ortaya çıktı. Ekonomik toparlanma sinyallerinin değerli metalleri ateşlediğini belirten Ergezen şu tespiti yaptı. Ekonomilerde toparlanma etkisini artırdı. Değerli metallerde de ekonomideki toparlanmanın etkisi görülmeye başladı. Gümüş çok daha iyi bir performans gösteriyor. Zirveyi geçti ve yeniden momentum oluşturdu. Faiz indirimlerinin devam edeceği beklentisi iki bin yirmi altı projeksiyonlarını da değiştirdi. Para akışının endüstriyel tarafa kaydığı görülüyor. Ergezen süreci şöyle özetledi. Bakır yükselmeye başladı, platin toparlanıyor, alüminyum toparlanıyor. Bütün bu son hareketlerin genel olarak faiz indirimi beklentisiyle ve iki bin yirmi altı için ortaya çıkan iyimserlikle ilgili olduğunu görüyoruz. Gümüş ilk sırada, sonra da diğer endüstriyel metaller geliyor. iki bin yirmi altı yılında iyimser beklentilerle para endüstriyel tarafa kayıyor. Orta ve uzun vadede merkez bankaların altın alımlarını artırdığını, Amerika Birleşik Devletleri'nin kredi notunun düşürülmesi ve jeopolitik risklerin masada olduğunu hatırlatan Ergezen, yatırımcıyı yeni dalga konusunda uyardı. Satış baskısının gelebileceğine işaret eden Ergezen sözlerini şöyle noktaladı. Çin-A B D ilişkileri, rezerv para tartışmaları ve resesyon ihtimali gündemde. Bunların etkisi büyük, kıymetli metaller bu yüzden ön plana çıkıyor. Buna göre pozisyonlanmalar olacak. Dalgalanma yaşanabilir.
Boyutun çok büyük olacağını düşünmüyorum ama piyasalar ve altın fiyatları üzerinde etkisi olacaktır.